Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle iki model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Dediğim gibi iki model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmek sayımız 8 ve 8'in katları artı 4 demiştik. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra düz öreceğim. Arka yüzden modeli kuracağım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle bir sıra düz örgümü ördüm. Şimdi modelimin arka yüzünden modeli kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar iki tane daha ters öreceğim. İki kez dolayarak öreceğim ama. 1, 2 kez dolayarak bir ters ilmek daha ördüm. Sıradaki ilmeği de yine şöyle iki kez dolayarak ters örüyorum. 2 ters ilmek daha öreceğim. Yani yan yana şöyle 6 tane ters ilmek ördük. Ortadaki iki taneyi iki kez doladım. Modelimizin arasında iki tane düz örüyorum. Daha doğrusu burası modelimin arka yüzü, ön tarafta ters düşecek bu ilmekler. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği yine ters öreceğim. Bu sefer iki kez dolayarak ters örüyorum.
2 ilmek daha ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Modelimin birinci sırasını arka yüzden kurmuş olduk. Modelin ikinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 düz ilmeği yine düz örüyorum. İpi benden yana alarak bu iki kez dolamış olduğum iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bu işlemi ipi benden yanayken yaptım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Sıradaki iki ilmeği, yani iki kez dolamış olduğum iki ilmeğim vardı. İkisini açarak sağ şişimi aldım örmeden. İpimi tekrar arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin ikinci sırasıydı. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğini de ters örüyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzünde ve son sırasındayım. Model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu iki düz ilmeği örmeden ortadaki üçüncü ilmeği sağa doğru alacağım. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum burada, bakın. Bu ilmeğimi başa aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum.
Buradakini de sona alacağım. Bu sefer arkadan 2 ilmeğimi alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Bu 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle ilmeklerimizin birini sağa doğru birini de sola doğru açmış olduk. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Önden 3. ilmeği alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum şöyle. İlmeğimi başa aldım. Ve ilmekleri düz olarak örüyorum. Arkadan bu sefer 2 ilmeğimi alıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Ve ilmeklerimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi düz örüyorum. Modeli bir kez kurduk. Tabii ki şu anda çok anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam edeceğiz. Modeli bir kez daha kuracağız birlikte. Devam ediyorum. Modeli arka yüzden kuruyorduk. Tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters örüyorum. Sıradaki iki tersi şöyle iki kez dolayarak ters ördüm. Diğerini de iki kez dolayarak ters ördüm. Diğer iki taneyi ters ördüm. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi iki kez dolayarak ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi de iki kez dolayarak ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine bu doladığım iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum.
İkinci modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bu iki ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. Tekrar ipi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. 2 düz ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. İkinci modelimin dördüncü ve son sırasındayız. Modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Üçüncü ilmeği başa alıyorum. Yani ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum burada. Üçüncü ilmeğimi başa aldım ve ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sefer arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Yine ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. Model ortaya çıktı artık. Evet, modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben büyük bir parçada ve de lastik üzerinde kamera arkasında denemiştim. Sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğini de düz örüyorum. Bakın model ortaya çıktı. Dediğim gibi daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Atkı yapımında, yine çocuk yelek ve süeterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.